Merhabalar, Doktor Nihal Kurt Kliniğine hoş geldiniz. Bugün yanımızda kliniğimizin çok sevgili danışanlarından Bijan Etesan bizimle birlikte. Bijan aynı anda hem bilgisayar mühendisliği hem de mimarlık e, okuyan bir dahi gencimiz. E, bize kilo problemiyle başvurdu ve e, sekiz seanslık gıda silme işlemi yaptık. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Hoş geldin Bijan.
Hoş buldum öncelikle. Benim yıllar boyu devam eden bir kilo problemim vardı ve bu farklı işte diyettir ya da spordur bunlarla beraber indirmeye çalışıyordum. Ancak tam bir çözüm olmuyordu benim için. Sonrasında bir tanıdığımın vasıtasıyla burayla tanıştım ve biorezonans tedavisiyle tanıştım. Ancak bana hiç ne derler inandırıcı gelmemişti. Hiçbir şekilde böyle bir tedavinin varlığının olabileceğine inanmamıştım. Ancak e, tanıdıkların ısrarıyla en azından bir kere deneyeyim, yani bir seans deneyeyim. Hani bunun bir benim için eksisi olmaz, yani belki artısı olur diye e, denemek istedim. Ve e, ilk seanstan sonra yavaştan etkisini görmeye başladım. Sonrasında ikinci seans, üçüncü seans derken gerçekten de etkili olduğunu ve benim hiçbir şekilde böyle hamur işi veya tatlı tarzı bir şeyler tüketmediğim veya canımın hiç çekmediğini fark ettim. Böyle bir şeyler tüketmek istemediğim, yani ekstra olarak kullanmak istemediğimi fark ettim. Bununla beraber de yavaştan neşeyle ve sevgiyle böyle kilo vermeye başladım. Yaklaşık on altı kilo verdim şu ana kadar geldiğimiz durumda. Yani kilo problemi olan herkese Doktor Nihal Kurt Kliniğini tavsiye ederim.